Yazdığım şiirlerde, çalıp söylediğim bestelerde gönüllere ve yüreklere ayna tutmaya çalışan bir ozanım ben.
Evet. Ben doğru.
Türküler, çünkü üstadım, e, Tonton amca diyebilir miyim?
Evet. <laughs> Diyebilirsiniz. Fransa'nın tontonu olduk, bir de Almanya'nın tontonu olalım.
Evet. Şimdi Tonton amca, türküler yürekten söylenirse hedefine ulaşır.
Evet.
Yani bizler gurbet ellerde esen rüzgarlardan vatan kokusunu almaya çalışan insanlarız.
Evet.
Allah'ım kimseyi ama hiç kimseyi vatansız, yurtsuz eylemesin.
Evet.
Çünkü biz damarlarımızda o vatan sevgisini yaşamaya çalışıyoruz. Şüheda fışkıran topraklarımızda, yoğrulmuş olan topraklarımızdan bir karışını heba etmeye niyetimiz yok biz millet olarak. Bu sevgi yumağı içerisinde.
Mesaj.